Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Brookhaven'da birkaç bug göstereceğim. Şu an telefondan Roblox'tan göstereceğim. Yakın zamanda da bilgisayardan gösteririm. Önce bir girelim Brookhaven'ımıza. Şöyle hemen girelim. Giresin şöyle hemen. Bekleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle mesela bir chat'e AFK yazıyoruz mesela. AFK, sadece AFK göndere basıyoruz. Sonra böyle olduğu zaman şu araçlara basıp şu atı seçiyoruz. Sonra bu atın üzerine bir defa şu tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi havada uçuyoruz. Bakın. Ben şöyle gösteremiyorum ama bilgisayarlarda görebilirsiniz. Böyle fazla yukarı zıplayabiliyorsunuz, şöyle bakın. Böyle uçabiliyorsunuz. Bilgisayarda baktığınızda zaten yerde yüksekliğinizde olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir bak daha göstereyim size. Bir dakika şöyle. Şimdi bir inelim şundan. Arkadaşlar şimdi indik. Gidelim şöyle. Gidelim gidelim gidelim. Şurayı kapat ha. Arkadaşlar hospitala geliyorsunuz, hastaneye. Şöyle göstereyim size. Şöyle hospitala geliyorsunuz. Şöyle. Polis karakolunun önünde. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Şu sağdan sonrakine geliyoruz. Buradan X-ray var. Bunun arkasından böyle zıplıyoruz. Burada bir geçit var arkadaşlar. Bu geçidi geçiyoruz. Bakın burada bu masanın altında bak mavi şey var. Mavi şeye bastığınızda elinize bir ateş geliyor. Şimdi bu ateş geldiği zaman da böyle süper güçlü gibi enerji veriyor. Ama bu şimdi buraya ışınlandınız. Bu Brookhaven'ın şehrinde nasıl kullanabilirsiniz? Onun da videosu gelecek. Şimdi bir bak daha göstereyim. Şöyle bir reset çekelim hemen. Şimdi hemen reset. Şimdi hemen reset çek.
Bir şey daha göstereceğim arkadaşlar, bekleyin. Heh. Şimdi polis karakolunun önüne gidelim. Bir araba alalım önce arkadaşlar. Araba almadan gidemeyiz. Şu otobüsü almak istiyorum ben. Otobüs, otobüs. Arkadaşlar şöyle heh. Bindik abi. Şöyle bir geri gelelim. Şöyle bir hızını bir şöyle yapalım. Hı. Şöyle tam şurada bir inelim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Tamam. Şöyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arkadaşlar şuradan gelip şu hapishaneden birine giriyoruz. Tamam mı? Şuna giriyoruz. Açalım şunu. Ha. Şuradan bir kere çıkıyoruz arkadaşlar yukarı. Burada bir havalandırma var gördüğünüz gibi şurada. Oraya zıplıyoruz. Oraya çıkmamız lazım ama bilgisayarda daha rahat çıktığım için burada çıkamayabilirim. Allah dur. En iyisi ben bir merdiven alayım. Bir dakika. Şöyle hemen. Merdiven, merdiven. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Burada bir yerde merdiven olması gerekiyor. Heh. Heh, şu. Şuraya bir koyalım. Yok, olmadı. Şuraya koyalım. Biraz daha şuraya. Oha. Bakalım böyle çıkabileceğiz mi? Mobilden zor bela çıktım yani. Heh. Şöyle bir heh. Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi buradan bir geliyoruz, duvarının da şöyle sona doğru gibi gidelim. Bak burada bir gizli geçit var arkadaşlar. Girdik. Sağa dönüyoruz. Gidiyoruz bayağı. Şurada bir yer var arkadaşlar. İşte. Şurada bir yer var. Şu dolap var ya abi, baktım şu kahverengi. Şunun arkasında şöyle bir dakika. Şunun arkasında bir şey vardı, bekle. Arkadaşlar ben yapamıyorum, bir dakika. Şöyle arkadaşlar şurada mavi bir şey var. Evet arkadaşlar, şu mavi şeyi aldık kartımızı. Bunu şuradaki kart gibi sanmayın. Şöyle kurayım. Şöyle bir aşağı inelim. Şuradaki mavi kart gibi sanmayın. O kart değil. Gelip buradan şu kartı alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir çıkıyoruz. Çıkalım, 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 çıkalım. Ha, evet arkadaşlar, şimdi bir daha geri gelelim. İnelim, inelim. Arkadaşlar geri. Şimdi arkadaşlar polis merkezinden çıkıyoruz. Sonra geliyoruz, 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 geliyoruz. Çıkalım, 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 çıkalım. Şimdi otobüsümüze binelim be. Şöyle hop. Gidelim şöyle.
Şimdi arkadaşlar bir dakika şöyle gelelim. Hop. Arkadaşlar ben buradan gideceğim için şöyle alalım. Abi ben otobüs kullanmasam ya, bir dakika. Arkadaşlar ben şuradan en sevdiğim arabayı almak istiyorum. Şu mavi araba en sevdiğim. Rengini bir kırmızı yaparız artık biraz sonra. Şöyle bir gidelim. Basalım gaza. Gidelim, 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 gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sevmedim deme bara bara. Şey gidelim arkadaşlar. Yola dümdüz devam ediyoruz arkadaşlar. Oradan geldiğimiz gibi sağ tarafa döndük. Şimdi buradan bir sağ tarafa dönüyoruz. Arkadaşlar yani bayağı gidiyoruz. Ama yakın yer kestirmeye hep buradan geldiğim için kestirmeden yapabilirsiniz gidip. Çok yaklaştık arkadaşlar. İleriden sağa döneceğiz. Orada bir güneş paneli olacak. Bir dakika. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Bak karşıda bir tane şurada var. Şurada bak, gidelim şimdi. Şimdi şuraya geldik değil mi? Şuraya. Heh. Şuraya geldiğimizde geliyoruz şuraya. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi şurada iniyoruz. Tamam mı? Bak burada bir normalde buraya yeni gelmiş yani. Şu an bak giremiyoruz, gördünüz mü? Şu kartelimizi alıyoruz. Artık girebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada şalterler var, bir de şu mavi şey var. Şu mavi şeye basıyoruz. Şifre olarak kendi adınızı yazın. Mesela ben kendi YTBR mat tamam. Oldu. Oldu dedi, şifre onaylandı. Kanka şuradaki kırmızı olan var ya, şalter gibi bir şey. Şimdi ona bir tane basıyoruz. O yeşil oluyor arkadaşlar. Şimdi tamamdır. Bu ne işe yaradı diyeceksiniz. Bunu arkadaşlarınızla beraber yapıp birkaç saat bekleyip ya da lan araba gitmiyor, bir dakika. Heh, bir yenemeyeyim. Aslında kısaca diyeceğim şey yani o Robux veriyor. Ama önce Roblox'un onaylaması lazım. Böyle bazı kişilere veriyor, bazı kişilere vermiyor. Şimdi veriyor dediğim zaman yalan olmasın. Arkadaşlar birkaç bug gösterdim. Bir şu karttan o yer, gizli yeri gösterdim yeni gelen. Şöyle inelim arabadan. Evet arkadaşlar. Oo.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi böyle Roblox videoları gelecek. PC'de yani bilgisayarda, mobilde de gelebilir. İkisi de gelebilir. Yeter ki abone olun, bir 100 abone olalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz.